Bugünkü videomuzda Airsoft oynayacağız. Bu oyunumuzda arkadaşlar alan savunması yaparak düşmanın olduğumuz binaya girmesini engelleyeceğiz. Ve son düşman kalana kadar bu mücadelemiz devam edecek. Peki bu oyunda neler yaşadık? O zaman haydi hep birlikte videoya geçelim.
5, 4, 3, 2, 1. Oyun başladı.
Ha? Diğer tarafa gidin kanka, diğer tarafa, diğer tarafa.
Önümüzde kedi var. Arkadan basacaklar bu sefer.
Soldan mı diyorsun? Kedi varsa sıkmayın baba.
El bombası falan olsa atarım.
Adamlar nerede? Çalların orada mı?
Şeyde hemen o ileride bir tane beyaz şey var. Onun arkasından koşuyorlar buraya.
Biz içeride kalalım. Buradan kimse geçmiyor.
Tamam Özgün abi.
Sis atacağım. Hemen önünde adam var. Adamları tut.
Biliyorum.
A few moments later.
At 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 at. Özgün abi. Sikti oyunun içine amına. Tam buranın arkası değil mi?
Gelmeye çalışıyor. Kapıda.
Buranın arkası mı? Kapıda mı?
Bizim ilk oyuna başladığımız kapı var ya, oraya gelmeye çalışıyor.
Ha. Soldan bizim çocuklara destek verir mi? Ha?
Ortaya koş abi gel. Bu kısımda ise bulunduğumuz mevziyi terk edip oraya bir adam bırakıyoruz ve dümdüz devam edip diğer taraftaki adamları temizlemeye gidiyoruz.
Devam!
Bence ortadan ortadan.
Oyun devam ediyor beyler.
Bu sahnede ise bulunduğumuz bölgenin güvenliğinden emin olmak için arkasına, sağına, soluna bakıp yerimi alıyorum. Burada ise takım arkadaşım vuruluyor ve ben sükunetimi koruyarak hemen karanlık odaya geçip oradan rakibin çıkmasını bekliyorum. Burada biraz dinlendikten sonra ayak sesleri duyuyorum ve hemen kapıya doğru yöneliyorum. Benim.
Ulan benim Friendly fire oldu. Ulan maske olmasa ağzıma sokacak.
Bu kısımda ise yerimi tekrardan değiştiriyorum. Rakibi farklı bir açıdan avlamak istiyorum. Bunu yaparken de dikkatli bir şekilde ilerliyorum. Burada ise rakip oyuncuları görüyorum. Hemen yerimi değiştirip onları farklı bir açıdan yakalamak istiyorum. Burada ise az önce vurduğum adam vurulduğunu hissetmeyince hala oynamaya devam ediyor. Maalesef Airsoft'ta böyle şeylerle karşılaşabiliyoruz. O sızıntıyı engellemek için şimdi diğer tarafa doğru ilerliyorum.
Burada sıcaktan ve nemden kaynaklı gözlüklerim buğudan ziyade nem olduğu için önümü göremiyor ve düşman tarafından vuruluyorum. Gördüğünüz üzere burada nemin gitmesi için uğraşıyorum ama çabalarım maalesef sonuç vermiyor. Bu Airsoft'ta hiç hoş olmayan bir durum.
İki şu ortada şey var ya, branda.
Aha.
Buranın ortasında. Onun arkasındaydı.
Artık nemin rahatsızlığına dayanamıyor ve kendimi düşmanına atıyorum.
Oh. Ah.
Maalesef düşmanın da oyuncağında arıza olduğu için tekli atamıyor. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Allah bir şey olmaz reis.
Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Kendinize çok iyi bakın.